Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne
Es gibt keine Beschränkungen. Ja.
Susturulamaz. Grup Yorum hakkı susturulamaz. Grup Yorum hakkı susturulamaz. Kuşandık genç öfkeli, taşların kucaklarımızda.
Savaşarak varacağız. Silahımız söyleyeceğiz. Son sözü haklıyız, kazanacağız. Haklıyız, silahımız söyleyeceğiz. Son sözü haklıyız, kazanacağız. Tod, Tod, Tod dem Faschismus über
Halkımız merhaba. Bugün e, Magdeburg'da yaşananları live'da e, çektik ve e, yayınladık. Bugün ne oldu? Bugün aslında Alman emperyalizminin e, bizim şarkılarımızdan ne kadar korktuğunu ve e, bunun sadece bir burjuva demokrasisi olduğunu gördük. Hiçbir meşruiyet e, olmadan keyfi bir şekilde e, siyasi tutsaklarla dayanışma etkinliğini, siyasi tutsaklara e, özgürlük isteği adında altında yapılan etkinliğe e, bizim de şarkılarımızla Grup Yorum olarak katılmamızı engellemek istediler. Sahneye çıkarsanız müdahale edeceğiz dediler. E, biz de hayır dedik. E, biz sahnemize çıkacağız, şarkılarımızı söyleyeceğiz. E, elimizde yani Grup Yorum yasaklı bir grup dediler. Biz de eğer yasaklıysa bize belgesini gösterin dedik. Hiçbir belge ellerinde yoktu. Bize hiçbir şey gösteremediler ve buna rağmen e, bizim e, sahneye çıkmamızı engellemeye çalıştılar. Biz de hayır dedik. Biz e, bu keyfi uygulamaya e, kabul etmiyoruz. Biz buna karşı direneceğiz dedik. Biz sahnemize çıkacağız ve siz de e, ne yapacaksanız e, yaparsınız, saldıracaksanız saldıracaksınız. E, bizim için e, hiçbir şekilde e, bir e, şey değildi. Direnmekten başka bir e, şeyimiz yoktu ve biz de e, yapılması gerekeni aslında yaptık. Sahnemize çıktık ve e, polisin müdahalesi karşısında da direndik. E, buradaki Magdeburglu Netzwerk Freiheit e, für alle politischen Gefangenen e, li arkadaşlarımız da bizimle birlikte polise karşı direndiler. Yani e, Alman emperyalizminin Türkiye faşizminden hiçbir farkı olmadığını e, bugün burada canlı yaşamış olduk. E, sahnemize müdahale edildi, saldırıldı ve biz de Grup Yorum olarak buna karşı direndik. Yarın Berlin'de olacağız. Muhtemeldir ki yarın da aynı şekilde saldıracaklardır. Biz de buna karşı yarın da orada direneceğiz ve yine şarkılarımızı söyleyeceğiz. Bugün de olduğu gibi biz bugün şarkılarımızı da söyledik, direndik ve onlara geri adım attırdık. Aynısını yarın Berlin'de de yapacağız. Şimdi e, Netzwerk Freiheit für alle politischen Gefangenen e, grubundan arkadaşımız konuşacak, Almanca anlatacak.
Durchsetzen.
Wir konnten das Konzert trotz der Repression durchsetzen. Die Polizei war uns zahlenmäßig zwar überlegen, hat unsere Menschen verletzt und uns angegriffen. Doch das hat uns nicht daran gehindert, die Lieder mit Grup Yorum zusammen zu singen und zu zeigen, dass wir uns nicht zum Schweigen bringen lassen. Wir grüßen alle Freundinnen und Freunde in der Bundesrepublik und in Deutschland, die im Kampf stehen.
Hepimiz kazanacağız.
Evet, yarın Berlin'de olacağız. Bunun da çağrısını yapmış olalım. Yarın da muhtemeldir ki bir saldırıyla karşı karşıya kalacağız. Herkesi yine live streamimiz olacak. Facebook'tan canlı yayınlayacağız. Herkesi izlemeye ve herkesi Berlin'de olan halkımızı özellikle eee, yarın bizimle orada olmaya bekliyoruz. Grup Yorum halktır, susturulamaz.
Grup Yorum halktır, susturulamaz. Grup Yorum ist das Volk und das Volk ist hier.